Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte plugin paketi nasıl editlenir onu göstereceğim. İstek video olarak çekiyorum. Yapamayan arkadaşlar için birkaç teknik göstereceğim. Kanalımdan bir tane paketini indirdim. Bununla yapmaya başlayalım. İlk olarak plugins dosyasına girmeden önce başlata bakalım. Kodlarına falan bir bakalım. RAM vermek için arkadaşlar şu XMS ve XMX gerekli. S olan gerekli değil arkadaşlar. İstiyorsanız yazın, istiyorsanız yazmayın. Sıkıntı değil. X en çok gerekli olan şu X yazan. Bunu en düşük yazabilirsiniz S olana. X olana da en çok fazla RAM ne kadar vermek istiyorsanız o kadar yazın. Burada 1 GB yazılmış. 1000 MB. Bunu silip 1 GB yazabilirsiniz. Mesela 10 GB vereceksiniz. 10G yazın. 15 GB vereceksiniz. Mesela 15 3 tane 0 M yazın megabyte. 15 megabyte, 15.000 megabyte yani aynı anlama geliyor. Neyse. Şöyle 1000 megabyte olarak kalsın. Bunu silebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şöyle silelim hatta istiyorsanız örnek olarak sileyim. Böyle silebilirsiniz. Mesela ekleyeyim, sıkıntı olmasın. Kaydet diyelim. Şimdi plugins dosyasına girelim. Burada kaç tane? 152 tane plugin varmış. Yarısı dosya zaten. Şöyle en üstten başlayalım dosyalara. Config'e girelim. Arkadaşlar şu config dosyalarını açmak için Notepad artı artı plus, yani Notepad Plus plugin şeyini indirin. Uygulamasını indirin. Onda daha kolay editleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunun içinde hiçbir şey yokmuş. Bunun içine çıkabiliriz Alt F4 olarak. Geri gelelim. Armor Stand Tools. Şöyle config'den başlayalım. Yavaş yavaş inelim. Burada bir şey var mıymış? Yokmuş. Hemen girelim altına. Launch'e. Şöyle hızlıca bir bakıyoruz şöyle. Bir şey var mı? Editlenebilecek. Hemen bakıyoruz. Zaten alt CMD falan yoktur. Bunda olabilir belki. Evet, bunda isim yazmıyor. Server ismi falan yazmıyor. Evet, burada yazıyormuş. Buraya aşağı indik. Bunu CTRL-F direkt tek tek yapmamak için şöyle seçin arkadaşlar. CT olmadı. Şöyle seçin. CTRL-F yapın. Değiştir kısmına gelin. Buraya server ismi yazıyor mesela. Buraya geliyorsunuz. Ne yazarsınız? Mesela Musti NV yazarsınız. Renk kodlarını falan yazarsınız. Sonra buradan tümünü değiştir dersiniz. Seçtiğiniz kısmın bütün hepsini alttaki kısmıyla değiştirir, gördüğünüz gibi hepsini değiştirdi. CTRL-S yaparak da bunu kaydedebilirsiniz. Ben kaydetmeyeceğim, CTRL-Z yapıyorum.
Hepsini kapatmak için de şuradan bütün dosyaları kapatabilirsiniz. Gelelim AuthMe'deyiz şu an. AuthMe buraya girmeye gerek yok. Config'e girmeye gerek yok. Mesaja girebilirsiniz sadece. Şuradaki yazıda değiştirmeniz yeterli olur AuthMe plugin'de. Başka da bir şey değiştirmeye gerek yok burada. Welcome bir şey yazılmış. Hemen bakalım. Welcome'a da bir şey yazılmamış. Gerek yok o zaman. İlk data config'e girelim. Yani şöyle server ismi yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen bunu CTRL-F yapıp değiştir diyelim. Burada da yazmıştık zaten, duruyor. Tümünü değiştir deyip çıkalım buradan. Hepsini gördüğünüz gibi değiştirdi. Aşağıda inebiliriz. Şöyle satış varmış. Bunu değiştirmeye gerek yok. CTRL-S yaparak kaydedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırmızıydı. Mavi oldu, kaydedildi. Şunu bastığımızda tümünü kapatıyor. Dataya girmeye gerek yok, zaten boş. Bestas'a gerek yok. Bu neymiş? Hemen bakalım. Aşağı indik. Bir şey yokmuş. Bu mesaja girelim. Yanlış yere bastık. Burada da hemen aklımızdan bir bakıyoruz. Tamam, hiçbir şey yokmuş. Çıkıyoruz geri. Şöyle hızlıca gidelim. Bütün pluginlerde böyle yapabilirsiniz. Chat color hemen bakalım. Chat color'da zaten isimle alakalı hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Çıkalım. Chest Shop'ta da isimle alakalı bir şey olacağını sanmıyorum. Clear Mode bu server'ın girerken ismi. Buradan şeylerini, plugin şeylerini Türkçeleştirebilirsiniz. İstiyorsanız Türkçeleştirmezsiniz. Buradan da serverda hani Minecraft'ta sunucu ekledikten sonra bir isim geliyor ya arkadaşlar. O ismi buradan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Hemen geri gelelim. Clear Log. Burada yerdeki itemleri temizliyor. Hayvanları falan temizliyor. Temizleyici gördüğünüz gibi yerdeki eşyalar. Şu saniye sonra temizlenecektir. Gereksiz eşyalar silindi falan diyor. Combat log hemen bakalım. Burada da bir şey yok zaten. Koruma plugin'i. Console spawn fix, burada da hiçbir şey yok. Craft display. Burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Çalışma masası. Crazy Crates. Kasa plugin'i. Burada da bu plugin, bunların hepsini tek tek girin arkadaşlar. Büyük ihtimalle şey vardır bunda. Aşağı ineyim mesela. Bak gördüğünüz gibi site var. Siteyi böyle gösterdiğim gibi CTRL-F yapıp değiştir deyip www.mustidvclr.net yaptık. Tümünü değiştir dedik. 11 tane yerden değiştirdi. Her yerden değiştirdi gördüğünüz gibi. Sonra CTRL-S yapıp şuradan tümünü kapatıp hepsini çıkabilirsiniz. Buradan Crates değiştirin. Diğerlerine hiçbir şey yok zaten. Buralarda falan Türkçe ise Türkçedir. Şuradaki yardım şeyini değiştirebilirsiniz sadece. CSTAS'ta hiçbir şey olmaz. Burada da bir şey olmaz. Yine bakalım, yokmuş.
Burada bir şey var mı? Evet, komutlar Türkçe. Evet, şurada da server ismi varmış. Hemen bunu düzeltebilirsiniz. Config'e bakalım. Config'de bir şey var mı? Config'de hemen. Config'de de bir şey yokmuş. Evet. Warp menüsü, normal menü, kit menüsü falan filan her şey burada arkadaşlar. Bunlar tabi illaki bir şeyler olacaktır. CTRL-F yapıp mesela <clears throat> ne arıyorsunuz? MC Poly mi arıyorsunuz? Basıyorsunuz, MC Poly'ye çıktı. Sonrakini buluyorsunuz. Böyle sıra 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 gidiyor böyle. <clears throat> Sonra değiştir deyip kendi isminizi değiştirebilirsiniz. GUI menüsü de olabilir. <clears throat> Bazıları oraya atılıyor çünkü. Deluxe Tax hiçbir şey yoktur burada. Ama yine de bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Burada Türkçe komutlar var ya. Bir şey yok. Yani bu da Disco Armor plugin arkadaşlar. Disco Armor yazdığımızda deri set giyersek eğer renkleri değişiyor. Güzel bir plugin. VIP'lere özel yapabilirsiniz. Bu da Dual plugin'i. Dual yapmak için burada da hiçbir şey yok zaten biliyorum. Burada da user data var arkadaşlar. Eğer paketi yeni yapıyorsanız bunların hepsini CTRL yapıp silin. Hani gerek yok yani. Warp'lara buradan bakabilirsiniz. Gerek yok zaten. Buradan ne değiştirebilirsiniz? Config'teki bug'ları falan değiştirebilirsiniz. Kitler de buraya yazılmış. Kitler de buraya yazabilirsiniz. Burada oyuncu hani mesaj yazıyorsunuz ya normalde. T'ye basıp yazıyorsunuz. Oradaki isimler falan burada yer alıyor. Sonra nerede o? Ha. Buradan oyuna ilk giren kişinin parasına bakabiliyorsunuz. Starting balance. Mesela oyuna yeni bir kişi girdi. Kaç K veriyormuş? 500K veriyormuş. Sonsuz, en son para da buymuş. En az para da buymuş. Bunu tabi ayarlayabilirsiniz. Burada başka gösterebileceğim bir şey var mı? Burada oyuna katılan kişinin ve ayrılan kişinin yazısı yazıyor. Custom join mesaj. Buradan değiştirebilirsiniz. Başka da bir şey yok. Burada da oyuna ilk giren kişiye hangi kiti versin? Onu yapmış. Ne oluyor? JL'e girelim. JL gereksiz. Burada da kitler yazılmış. Mesajda bir şey yazılmış. Yani burada da sunucu ismi falan yazıyoruz arkadaşlar. Sunucu ismini falan değiştirebilirsiniz. Skyblock olarak yazılmış. Sunucu ismi yazılmamış. Değiştirmenize gerek yok. Rules kurallar. Modda yeni girersiniz yani. Orada mesaj yazıyor.
Nerede kaldık? Essentials'ta. Hemen şöyle gidelim. Başka ne varmış burada? Burada da bir şey yok gibi gözüküyor. Hemen çıkalım. Hemen bir şey yokmuş. Çıkalım. Burada da bir şey yok. Evet, bu o eğer mod yazmazsanız Essentials'ta burada oluyor. Neymiş kanka bu? Güller kırmızı falan. Sunucuya, evet burada yazıyor güller kırmızı menekşeler ise mavi. Sunucuya giriş yaptı. İlk giren kişiye bunu yazıyor. Sonrasına gençler selam verin. Buralara da yeni yazmış. Buradan değiştirin işte. Burada da bu sunucuya ilk yeni girenlere, herkes giren herkese bunu yazıyor. Bunu değiştirebilirsiniz. World Edit burada bir şey yok. Group Manager'da permleri değiştirebilirsiniz. GUI Balance'de hiçbir şey yoktur. Yani varsa da bir girin bakın, yani hiç yok deyip geçmeyin. Hayat database yok burada. Şey plugin'i, kafa plugin'i. Yani değişik kafalar var, onlara bakabilirsiniz. Bu da hologram plugin'i. Bunda illaki şey vardır. Database'e girin. Bakın mesela server ne bu? Site ismi değiştirin. Bir de animation'a girin. Animasyon yapanlar oluyor. Bunları değiştirin. Iridium Skyblock, Skyblock olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu değiştirin. Burada adalar var. Adaları silebilirsiniz. Yani ilk giriyorsanız. Burada da mesaj kısmında buradan config sanırım. Plugin'i ben bilmiyorum. Yani aynen burada ismini falan değiştirebilirsiniz. Skyblock'ta da Locales diye bir dosya var arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Orada TR var. TR dosyasına giriyorsunuz. Oradan hani ilk adaya gittiğinizde hoş geldiniz yazısı var ya, onu değiştirebiliyorsunuz orada. Burada Locate Pro plugin'i var. Kilit plugin'i. Buraya ne yazsın diye komutları var. Burada ne yazmasını isterseniz oraya istediğinizi yazabilirsiniz. Mini Reset Light edit falan filan yeniliyor süresiyle. Multiverse Core bir şey yoktur burada. Name tag edit. Var da burada permlere göre ayarlayabilirsiniz. Notechat Plus. Hemen bakalım. Hiçbir şey yok. Paket book burada vardır herhalde. Yok. Burada yok, burada yok. Burada etkin yok filan filan. Burada server ismi büyük ihtimalle vardır. Yine bakın siz. Player Worlds. Hemen bakalım. Bir şey yokmuş. Sandık. Ha, bu da chest komutu. Plugin Matrix falan. Bakalım. Plugman. Plugman'da bir şey yok zaten. Bunda yok, yok. Bunda yok. Bunda evet, bunda da server ismi yazmazlar herhalde ya diye düşünüyorum.
Neyse, hemen geçelim. Six Spawners yok yok. Bunlar da bunda olabilir. Evet, yokmuş. Skeleton. Custom event falan filan. Diğerlerine girmeye gerek yok bence. Restoran'da yok, bunda yok, bunda yok. Yani script'te. Script dosyasına girin. Sadece diğerlerine girmenize gerek yok. Antibug mesela. Burada illaki bir şey vardır. Bunu aratın. Bir şeylere bakın. Bunlar illaki bir şey vardır arkadaşlar. Doludur yani. Genelde bütün her şey scriptlere yazılıyor çünkü. İllaki bir şeyler vardır. Bunları karıştırın. Sonra bunda yok yok. Bunda yok yok. Bunda bunu. Spawner farm. Bunda yok yok. Bunda olabilir. Yokmuş. Bunda olabilir mi? Hemen bakalım. Settings. Filan filan. Yok yok. Bunda da yok. Title Manager'da aynen. Tab menüsü ve Featherboard. Burada, evet, burada burası şu kısım tab menüsü. Aşağı iniyoruz. Şu da yeni gelenlere yazı yazıyor yani mecapulinet.net hoş geldiniz yazıyor. Aşağıda da bu da sağdaki tablo. Bunu istediğinize göre değiştirebilirsiniz. Ya da buradan aç kapat yapabilirsiniz. False yaparsanız kapanır. Featherboard plugin indirsiniz. Sizin kararınız. Burada da animation şey var. Bunu server ismi olabilir. Bunlara bakın. Toplayıcı var mıymış? Toplayıcı var aynen. Burada server ismi var. Buradan değiştirebilirsiniz. Tornado Spawners'ta yoktur. Yoktur, yok, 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 yok. VIP'lere de olabilir. Çünkü buraya VIP'ler yapılıyor. Buraya hangi VIP'ler olduğu yazıyor. VIP'leri değiştirebilirsiniz. Burada da kimlerde VIP olduğu yazıyor. Bayağı kişi de varmış. Vouchers'te bu ne bilmiyorum. Ha, bu şey Adakit plugin olarak yapılmış. Build script'te yok. Yok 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 yok. Evet, bitti. Pluginlerimiz bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Editlemeyi bu kadar gösterebilirim. Başka Spigot göstereyim. Nerede o? Şurada. Bu da hani whitelist sunucumuzda kısa bakımda da bunu değiştirebilirsiniz. Sonra böyle bir komut bulunamadı. Mesela whitelist'i aldığınızda gösteren şey böyle bir komut bulunamadı. Sonra server full, sunucu tamamen dolu. Bunları değiştirebilirsiniz. Sunucu yeniden başlatılıyor falan filan. Bunları değiştirin, başka şey de ellemeyin. Eğer BungeeCord'dan yapacaksanız şunu açın. Nerede? BungeeCord true yapın. Anlatabileceğim şey bu kadardı. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Aynen şöyle bakalım. Tamam, yok. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevinirim.